Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mescid-i Nebevi'de sahabe-i kiramla beraber oturup onlarla sohbet ederlerken bir Arabi, yani bir köylü peygamberin huzuruna gelerek selam verdi. Peygamberimiz selamını aldıktan sonra onu Ebu Bekir ile kendi arasına oturttu. Yani Peygamberimiz oturdukları zaman sağında Ebu Bekir Sıddık, solunda Ömer-i Faruk otururdu. Fakat bu Arabi'yi Ebu Bekir'in yerine oturttu. Yani Ebu Bekir'le kendi arasında oturtarak ona bir ilgi ve iltifat ettiler. Bir zaman oradaki peygamberimizin sohbetini dinledikten sonra o Arabi, o köylü müsaade alıp oradan ayrıldı. Fakat sahabe-i kiramın içerisinde şöyle bir şey uyandı. Bu nasıl bir kişidir ki Peygamberimiz en çok sevdiği Ebu Bekir'den daha yüksek bir makama onu oturttu. Bu böyle sahabe-i kiramın içerine zuhur etti. Fakat Ebu Bekir dayanamayarak Peygamberimize sordu. Ey Allah'ın Resulü, bu kişiyi benden daha kendine yakın oturttun. Halbuki ben seni çok sevdiğimi sen de bilirsin. Bunda ne hikmeti huda vardır? Bunda ne hikmet vardır? Bunu bize açıklar mısın? Diyerek Peygamberimiz aleyhisselatu vesselama sual ettiler. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki: Ey Ebu Bekir, ey ashabım, bu şahıs, bu köylü gelmeden önce Cebrail aleyhisselam bana geldi ve dedi ki: Ey Allah'ın Resulü Muhammed, şimdi sana bir misafir geliyor. O misafire gereken itimam ve gereken Hürmeti göster. Çünkü bugüne kadar onun kadar güzel salavat-ı şerife senin üzerine hiç kimse getirmemiştir. Ve Cebrail aleyhisselam bunu bana haber verdiği için ben de onu Ebu Bekir'den daha yakınıma oturttum buyurdular. Bunun üzerine Ebu Bekir tekrar sordu. Ey Allah'ın Resulü, bu ne yapıyordu ki Cebrail aleyhisselam size geldi, bunu haber verdi, geleceğini bildirdi ve siz onu benden daha yüksek bir makama oturttunuz. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu ki, bugüne kadar bunun kadar güzel salavat-ı şerife benim üzerime hiç kimse getirmemiştir. En güzel salavat-ı şerifeyi bu bana getirmekle meşguldur. Bunun üzerine tekrar Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme sordu. Ey Allah'ın Resulü, bu nasıl bir salavat-ı şerifedir ki onu sana getiriyor, biz ise onu bilmiyoruz. Onu bize öğretir misiniz? Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki onun getirdiği salavat-ı şerife şudur. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin fil evveline ve fil ahirin ve fil mele'il a'la ila yevmuddin. İşte bu salavat-ı şerifeyi getirdiği için benim iltifatıma mazhar olmuştur buyurdu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tekrar Ebu Bekir Sıddık sordu. Ya Resulallah, bu salavat-ı şerifeyi okumanın sevabı nedir? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, her kim ki bu salavat-ı şerifeyi okursa onun sevabı denizler mürekkep olsa, ağaçlar kalem olsa, melekler katip olsalar, kıyamete kadar yazmak için sevabını yazmak için otursalar, denizlerin mürekkebi tükenir, kalemler biter ve melaike-i kiram da bunun sevabını yazmaya muktedir olamazlar.
Onun içindir ki bu salavat-ı şerifeyi dilimizi alıştıralım, ezberleyelim, çok çok okuyalım ki bu sevaba nail olalım, Peygamberimizin de hoşnutluğunu kazanmış olalım. Buyurun tekrar okuyalım. Öğrenin bu salavat-ı şerifeyi. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin fil evveline ve fil ahirin ve fil mele'il a'la ila yevmiddin.